Ekmek ve Gül'den hepinize merhabalar. Bugün 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü. Biz de bu vesileyle hem dünyadaki mülteci ve göçmen kadınların yaşadıkları hem savaşın yaşamlarına etkilerini konuşacağız. Bugün konuğumuz Almanya'da faaliyet gösteren Göçmen Kadınlar Birliği'nden Sevinç Sönmez. Hoş geldin Sevinç. Şimdi özellikle Avrupa'da, hatta aslında dünyada sağcı söylemler son yıllarda ciddi bir artış gösterdi ve bu yükselişte özellikle göçmen ve mülteciler üzerinden buralara karşıtlıkla iç içe geçiyor. Almanya'da da tabii bunun arttığına dönük çeşitli gözlemlerimiz var. Yani oralarda da artıyor. Hatta işte Almanya'da vatandaşlık kazanmış göçmenlerin bile vatandaşlığının iptal olmasını gündeme getirmek üzere çeşitli yasa tasarılarının tartışılmaya başlandığı da gündeme geliyor. Şimdi böylesi bir politik atmosferde siz Almanya'da faaliyet gösteren bir göçmen kadın örgütü olarak göçmen ve mülteci kadınların yaşamlarını bu toplam süreci nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz? Sizin gözlemleriniz ne?
Öncelikle Göçmen Kadınlar Birliği adına davetiniz için teşekkür ederim. Evet, belki önce kısa olarak genel durumu bir değerlendirmeye çalışayım. Çok kısa ve öz olarak. Evet, dünya genelinde son yıllarda yaşanan neoliberal politikalara dayanan siyasi, politik, toplumsal gelişmeler Avrupa genelinde olduğu gibi Almanya'da da savaş ve militarizm ve milliyetçilik ve ırkçılık hatları üzerinden ilerliyor. Bu iki hat birbirinden kopuk değil, aksine birbirini besliyor. Son çarpıcı örnek olduğu için belki onun üzerinden anlatmaya çalışabilirim. Son genel seçimlerde Almanya'da neredeyse tüm partiler aşırı sağcı AfD'nin zihniyeti ve talepleriyle yarış halindeydiler. Ve Hristiyan Demokratların meclise taşıdığı ve AfD'nin oylarıyla kabul edilen 5 maddelik göçü sınırlama yasa tasarısı da daha sonra Yeşiller tarafından meclise sunulan ve daha kapsamlı olan ve ufak farklılıklar içeren 10 maddelik iç güvenlik yasa tasarısı da bir önceki trafik lambası koalisyonu, yani Almanya'nın görüp görebileceği en sosyal demokrat, en çevreci hükümeti döneminde kabul edildi. Yani Almanya'daki atmosferi kısa tanımlamak gerekirse böyle tarif edebiliriz. Bir yanda ekonomideki daralma ve tekellere yapılan sübvansiyonlar, diğer yanda Almanya'nın Ukrayna Savaşı üzerinden iç güvenlik bahanesiyle yine silahlı bir güç olma yolunda hızla ilerlemesine bir kılıf olarak ulusal duyguların, milli çıkarların öne çıkarılması, tüm toplumun yaşadığı sorunlara da neden olarak göçmenleri ve mültecileri hedef göstermesi diyebiliriz. Tabii buna belki şunu da eklemek gerekiyor, belki değil eklemek gerekiyor. Aschaffenburg, Magdeburg, Solingen, Mannheim ve daha farklı yerlerde bildiğiniz gibi sivil halka yönelik mülteciler ya da göçmenler tarafından gerçekleştirilen saldırıların da bu iklimi beslediğinin, kabul edilen yasalara zemin hazırladığının da altını çizmek gerekiyor. İsterseniz belki bu maddelere kısa göz atabiliriz.
Olur.
Hepsini değil ama bazılarını belki burada söyleyebilirim. Hukukçu değilim ancak ortada her şey. Bir önceki hükümet zaten daha fazla milli güvenlik adı altında federal polisin ve güvenlik güçlerinin sayılarının ve yetkilerinin arttırılması ve daha fazla modern teknik ekipmanlarla donatılması. Öncelikle İslamcı ve aşırı olarak tanımlanan kesimlerin tutuklama kararlarının derhal uygulanması gibi uygulamaları karar altına almıştı. Hristiyan demokratlardan ve sosyal demokratlardan oluşan yeni hükümet ise mültecilerin ilk sağlık muayenelerinde psikolojik sorunlarının olup olmadığını incelenmesi, karar mekanizmalarının hızlandırılması, suç işleyen Alman olmayan kişilerin derhal sınır dışı edilmesi ya da derhal hapsedilmesi ya da sınır dışı edilene dek hapsedilmesi, Almanya sınırlarının düzenli kontrolü, gelen mültecilerin sınırdan direkt geri gönderilmesi ve en önemlisi de ikincil korunma hakları olanlar için aile birleşiminin kaldırılması gibi uygulamaları iktidara gelmelerinin ikinci günü hayata geçirmeye başladı zaten. Alman Anayasası, Avrupa hukuku ve uluslararası hukukla da çelişiyor. Mesela evlilik ve aileyi ve dolayısıyla da aile birleşimini, birleşimi hakkını koruyan anayasanın 6. maddesi, Cenevre Mülteci Sözleşmesi'nin 30. maddesi, 33. maddesi, özgürlük hakkını belirleyen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 5. maddesi, Schengen, Avrupa Birliği, aile birleşimi, yani birçok yasayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hali hazırda aile birleşiminin süresiz olarak askıya alınmasının Avrupa hukukuna aykırı olduğuna hükmettiği gibi birçok uluslararası yasa burada ihlal ediliyor diyebiliriz. Yani böyle bir tablo çizerek.
Peki mesela bu politik atmosferin içerisinde sizin doğrudan göçmen kadınların somut olarak yaşadığı zorluklar neler oluyor? Yani bu değişen bir şeyden ve artan bir baskıdan bahsediyorsun. Bu göçmen kadınların yaşantısına, mülteci kadınların yaşantısına nasıl sirayet ediyor?
Yani belirli noktalarda tabii göçmen ve mülteci kadınların yaşam ve çalışma koşulları farklılık gösteriyor. Ama son tahlilde sokakta, iş yerinde, makamlarda Ne bileyim sıralayabiliriz. İş ararken, ev ararken ırkçı ve cinsiyetçi muamelelerle karşılaşma ihtimalleri yüksek, karşılaşıyorlar da. Hani bu kaygıyı hem göçmen olarak yaşıyorlar, hem mülteci olarak yaşıyorlar ve tabii ki kadın olarak da hep yaşıyorlar ve taşıyorlar. Tabii şu da var, mesela birkaç sayı verecek olursak Alman Gençlik Enstitüsü AID 2023 A2023 başlıklı bir araştırmasında şu sonuçlara varıyor. 12-12 yaş grubundan genç erkekler cinsiyetinden ötürü %27 oranında dışlanmaya ve ayrımcılığa maruz kalırken aynı yaş grubundan genç kızlar ve kadınlarda bu oran %49'a çıkıyor. Cinsiyetinden ötürü dışlanan ve ayrımcılığa uğrayan 18-25 yaş grubunda erkeklerin %29'u ayrımcılığa uğrarken kadınlar ve genç kızlarda bu oran %69. Göç kökeninden ötürü ise aynı yaş grubunda ayrımcılığa maruz kalan erkeklerin oranı %32 iken genç kızlar ve kadınlarda bu oran %50'yi buluyor. Yani bu da tabii ki kadınların her alanda toplumsal yaşama katılımlarını zorlaştırıyor. Belki mülteci kadınlar özelinde birkaç cümle söyleyebiliriz. Şimdi bu saydığımız tüm kaygılar, sorunlar ve engeller hiçbir güvencenin olmadığı, her an sınır dışı edilebileceği, yani iltica süreci devam eden ki bu süreç bazen yılları alabiliyor. Her an iptal edilebilecek olan geçici 3 aylık ya da 6 aylık Duldung dediğimiz, yani oturum statüsü değil aslında bu ama müsaadesi gibi böyle belirsizlik, geleceksizlik ve yoksulluk içerisinde yaşanıyor. Hani özel durumlar dışında mültecilere çalışma izni verilmiyor. Çalışmadıkları ve düzenli bir gelirleri olmadığı takdirde dolayısıyla ev bulamıyorlar, iş bulamıyorlar. Mülteci kadınlar bu yüzden çoğu kez aileleri ya da yalnız çocuklarıyla birlikte toplu kamplarda ya da konutlarda yaşamak durumundalar. Buralarda ise her yönüyle tamamen şiddetin her türlüsüne ve cinsel şiddete de olmak üzere açık bir durumda yaşam mücadelesi veriyorlar. Yani bu politik atmosfer genel olarak yerli ve yabancı tüm kadınları aslında tekrar geleneksel rollerine, çocuk doğuran annelere, aile içine hapsetmeye hizmet ediyor diyebiliriz. Böyle.
Peki güvencesizlikten bahsettin. Bugün göçmen ve mülteci kadınlar özel istisnai durumlar dışında çalışma izni alamıyor dedin tabii. Ama bugün mesela göçmen ve mülteci kadınların emeği Avrupa'da, özellikle de Almanya'da nasıl kullanılıyor bu şeyle de? Çünkü ucuz emek olarak da pek çok yerde kullanıldığını biliyoruz. Bunun hangi alanlarda mesela yoğunlaşıyor göçmen kadınların emeği ya da nasıl koşullarda daha çok çalışıyorlar? Mesela mülteci kadınlar açısından şöyle sorabiliriz belki, yani çalışma izni olmuyor ama bu güvencesiz kayıt dışı işlerde çalıştığı anlamına mı geliyor? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Aynen. Kayıt dışı çalışabiliyor, ev işlerine, temizlik işlerine gidebiliyor ama süreli çalışma izni de alabiliyor. Çünkü demin dedik ya, bu ilticanın kabul süreci bazen yılları alabiliyor. Buralarda istisnalar yapılabiliyor. Ancak belki yine Almanya'daki genel tabloya bir bakmak lazım. Yani mülteci ve göçmen kadınları bir yere koyabilmemiz, yerleştirebilmemiz için. Mesela Almanya'da 2024 yılının verileri 17,6 milyon emekçinin, yani toplumun %20,9'unun yoksulluk sınırında yaşadığını gösteriyor. Her 7 çocuktan biri yoksulluk riski ile büyüyor. Toplam 900 bin emekçi ve yalnız çocuk yetiştiren ebeveynlerin %70-80'i çalışmalarına rağmen vatandaş parası, yani yardım almak zorunda. Çünkü çalıştıkları her 5 işten biri düşük ücret sektöründe. Yani çalışmasına rağmen kendisinin ve çocuğunun geçimini sağlayamayan kadınların oranı ise %70'lerde. Yani bunu belki altını çizmek gerekiyor. İşçilerin, emekçilerin, en çok da kadınların daha güvencesiz, daha esnek, daha ağır ve daha zor çalışma koşulları altında, daha düşük ücretlere çalıştırıldıklarını altını çizmemiz gerekiyor. Almanya'da hala kadınlar ve erkek arasında %16'lık bir ücret farkı var. Migration Pay Gap dediğimiz fark ise göçmen ve mülteci kadınlarda tekrar ortalama %25 oranında fark olduğunu gösteriyor. Toparlayacak olursak kadınlar daha sık güvencesiz işlerde ve yarı zamanlı işlerde çalışıyorlar. Tabii ki göçmen ve mülteci kadınlar daha fazla düşük ücretli ve güvencesiz işlerde çalışıyorlar. Oranları çok daha yüksek ve dediğim gibi yerli kadınlardan %25 oranında çok daha az ücret kazanıyorlar. Ve nerelerde çalışıyorlar diyecek olursak kısaca genellikle hizmet sektörü, sağlık, bakım, temizlik gibi güvencesiz ve ağır işler oluyor ve düşük ücretli işler oluyor, alanlar oluyor, sektörler oluyor. Çoğu günde hatta bazen 2-3 işe gidiyor.
Evet, tam burayı açman çok iyi oldu. Çünkü bir yandan şunu da tartışmak gerekiyor. Savaşa ayrılan bütçe bir yandan da aslında bu alanlardan Alınan bütçeyle daha çok ayrılıyor. İşte ne oluyor? Savaşa örneğin Almanya'da devasa bütçeler ayrılıyor, savaş sanayisine de. Ve bu da sağlık, eğitim, sosyal hizmetler gibi halkın temel olarak aldığı kamusal hizmet alanlarından kesiliyor ve en başta da bu alanda çalışan emekçilerden kesiliyor bir yanıyla. O yüzden biraz belki iki yanlı değerlendirmeni isteyeceğim. Bir, göçmen ve mülteci kadınların en çok buralarda çalıştığını söylüyorsun. Bu savaş bütçesi onları bu alanlarda aslında bütçesi daha da azaltılacak, tırnak içerisinde tasarrufun daha çok yapılacağı alanlarda çalışan emekçiler olarak nasıl etkileyecek? Bir diğer yandan da buradan hizmet alan kadınlar olarak onları nasıl etkileyecek?
Yani belki kısa olarak yine şuna değinmekte fayda var. Savaşa ve silahlanmaya Almanya'nın ayırdığı bütçe bu yıl için 88,5 milyar. Yani gayri safi milli hasılanın %2'si. Bu orana Almanya şimdiye dek hiç ulaşamamıştı. Bu yıl ulaştı. Ancak hükümet önümüzdeki yıl bu miktarın %5'e, yani 215 milyar euroya çıkarılmasını tartışıyor. Bunu 3 aşağı 5 yukarı kabul ettirecekler gibi duruyor. Bu tabii önce korona pandemisi, daha sonra Ukrayna Savaşı'nın başlaması, artan enflasyon derken yaşam ve çalışma koşullarının çok zor ve çok kötü olduğu bir sürecin son halkası. Yani sonu değil ama şu anda yaşadığımız süreç, o sürecin son halkası ve bu tabii ki yaşamın her alanında kendini gösteriyor. Birkaç senedir gösteriyor aslında. Bu sağlık hizmetlerinde mesela öncelikle personel eksikliğinden ötürü kısa süreli randevu almak neredeyse mümkün değil. Birçok kontrol ve muayene mesela rahim ve göğüs kontrollerini 40'ar euro olmak üzere 80 euro kendiniz ödeyebilirseniz yaptırabiliyorsunuz, ödeyemiyorsanız yaptıramıyorsunuz. Bu arada tabii ki birçok hastane kapatılıyor, yeni hastane reformu gündemde, ancak onu şu anda daha çekmecede tutuyorlar sanırım. Birçok hastanenin kapatılması, birkaç hastanenin bir hastanede toplanması bu şey anlamına gelecek diye düşünüyorum, benim yorumum. Mesela ben Mannheim'dan atıyorum cilt hastanesi için Stuttgart'a gideceğim. Başka herhangi bir muayene için Frankfurt'a gitmem gerekebilecek gibi uygulamalar çekmecede. Bunlar geçen sene tartışıldı. Yani sağlık hizmetlerinde bu kendisini çok yoğun gösterecek. Göçmen ve sığınmacı kadınlar açısından söyleyecek olursak eğitimde dil kurslarının bütçesi düşürüldü. Meslek eğitim olanakları neredeyse kalmadı. Belki tabii ki buraya Genel anlamda çocuk ve gençlik eğitiminin de durumunu eklemek lazım. Çünkü anneler genelde çocuklarının eğitiminden de sorumlular ve onunla da uğraşmak, mücadele etmek durumundalar. Sosyal hizmetler alanında birçok kurumda yine personel sayısı düşürüldü. Haftanın sadece belirli günleri hizmet veriliyor. O da artık telefonla değil, online randevu almışsanız ya da alabilmişseniz, hani bir ne bileyim internetinizin olması gerekiyor, bir dilinizin olması gerekiyor, işte arama motorlarında hakim olmanız gerekiyor gibi. Dili bilmiyorsanız tabii tercüman gerekiyor. Bunların hepsini önceden yer yer devlet sağlıyordu bu olanakları. Şu anda bunların hiçbirisi yok artık. Kadınlar ve göçmen mülteci kadınlar için mesela danışmanlık merkezlerine, dil kurslarına, kadın kurumlarına bütçe ayrılmadığı, verilen yardımlar da kesildiği için buralara ulaşmaları daha da zor. Yani yine kadın sığınma evlerine bütçe ayrılmadığı için mesela 14.000 kadın sığınma evi eksik Almanya'da. Bunu yıllardır söylüyoruz, dillendiriyoruz ve talep ediyoruz. Ve tabii ki tüm bu koşulların tamamına baktığımızda şiddet, taciz, tecavüz, ciddi hastalıklar söz konusu olduğunda göçmen ve sığınmacı kadınlar büyük oranda hem maddi olanaklardan hem de tüm yardım mekanizmalarından mahrum yaşıyorlar. Belki ek olarak İstanbul Sözleşmesi'ne de burada değinmekte fayda var. Almanya ilk imzalayan ülkelerden birisi. İlk başlarda daha çekinceler koymuştu. Bu çekinceler 1,5 yıl önce, aşağı yukarı 1,5 yıl önce kaldırıldı. Daha doğrusu kaldırılmadı. Uzatılması gerekiyordu, Almanya uzatmadı. Yani kendisi ben bu çekinceleri kaldırayım demedi. Bunun altını çizmek gerekiyor. Neydi bu çekinceler? Alman vatandaşı olmayan göçmen ve mülteci kadınların kendileri için geçerli olan göç ve mülteci yasalarının gereken durumlarda ihtiyaçlarına cevap verdiği gerekçesiyle bu sözleşmeden, yani İstanbul Sözleşmesi'nden faydalanamayacağıydı. Bu aslında çok korkunç bir şey. Ancak şimdi bu çekinceler kalktı. Fakat sözleşmenin genelinin uygulanmasında hala büyük sıkıntılar var Almanya'da. Bu çekincelerin kalktığı durumlarda da hala herhangi bir adım atılmış değil. Yani göçmen ve sığınmacı kadınlar için İstanbul Sözleşmesi de gerçek anlamda anlamıyla uygulanmamaya devam ediyor. Tüm bunlar için tabii ki bütçe gerekiyor ve yeni hükümet bütçe planında kadınların taleplerini karşılayacak, sorunlarını ortadan kaldıracak, çözümlere dayalı bir bütçe ayırmadı. Tabii tüm bunlara artan kira, enerji, gıda, akaryakıt, ulaşım fiyatlarını da eklersek aslında tüm kadınların, ancak daha fazla göçmen ve sığınmacı kadınların savaş ve silahlanma politikalarının sonuçlarını her yönüyle birebir yaşadıklarını söyleyebiliriz. Ve tabii ki dünyanın her yerinde olduğu gibi Almanya'da da yeniden üretim işlerini, yani ev, hasta, yaşlı, çocuk bakımı işleri de kadınların üstlendiğinin, göçmen ve mülteci kadınların da üstlendiğinin altını çizmekte fayda var.
Peki böylesi bir tabloda biraz da sizin çalışmalarınıza dönelim. Siz Göçmen Kadınlar Birliği olarak daha geçtiğimiz aylarda 10. kongrenizi de gerçekleştirdiniz. Buradan tekrardan tebrik etmiş de olalım. Ekmek ve Gül'de de görmüştük tartışmalarınızı. Nasıl bir hat koyuyorsunuz önünüze?
Yani şimdi dünya genelinde olduğu gibi Almanya'da da kadın haklarına, mücadelesine ve hatta kazanılmış haklara saldırılar gündemde. Yani bu çizdiğimiz tablo bunu gösteriyor. Bu saldırı hep direkt olması gerekmiyor. Dediğim gibi bu çizdiğimiz tablo kadınların yaşam ve çalışma koşullarının istisnasız yaşamın her alanında birebir kötüleşmesini beraberinde getiriyor. Göçmen Kadınlar Birliği olarak biz öncelikle gündemde olan tüm gelişmelere yönelik açıklamalar yapıyoruz, tepkimizi ifade ediyoruz. Buradaki gündeme müdahale etme gayreti içerisindeyiz diyeyim. Hem Türkçe yapıyoruz bunu hem Almanca, iki dilli yapıyoruz. Birlikte çalıştığımız yerli gruplar, platformlar ve sendikaların kadın gruplarıyla birlikte tüm bu konulara yönelik her kesimden kadını bir araya getirecek sokak eylemleri ve etkinlikleri düzenliyoruz. Türkçe olarak politik, sosyal ve kültürel alanlarda aydınlatma ve bilgilendirme söyleşileri, toplantı ve seminerleri düzenliyoruz. 2 ayda bir, iki dilli olmak üzere bir dergi çıkarıyoruz, kadın dergisini çıkarıyoruz. Dergimizde yerli ve yabancı kadın gruplarına, temsilcilerine yer veriyoruz. Yani orada da değişik kesimlerden kadınların bir araya gelmesine, birbirini, kendilerini ifade etmesine olanak yaratıyoruz. Dergimizi Türkiye'li kadınlara ulaştırdığımız gibi yerli kadınlara da ulaştırıyoruz. Bu şekilde kadınların sorunları ve talepleri etrafında da bir araya gelmesini, ortak mücadelenin koşullarının yaratılmasını sağlıyoruz, sağlamaya çalışıyoruz diyeyim.
Şimdi o zaman son sorumuzu da sormuş olayım. Size mutlaka mülteci göçmen kadınlar hem dayanışma için hem bir şekilde mücadele ağınızın bir parçası olmak için başvuruyor ve siz bu kadınların en çok neye ihtiyacı olduğunu görüyorsunuz. Yani onların yaşamlarında bir etkisi olması için ilk neyi değiştirmek gerekiyor?
Az önce de söylediğim gibi biz sadece sorun çözen, danışmanlık hizmeti veren bir kurum değiliz. Hani böyle bir kapasitemiz de yok. Ancak bize gelen kadınların mesela iş aradığını görüyoruz. Avukata, doktora ya da herhangi bir makama gidebilmesi için ücretsiz tercüman aradığını görüyoruz, ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Ya da belirli konularda danışmaya, fikir almaya ya da avukat mektuplarının, mahkeme kararlarının çevirisi gerekebiliyor. Ya da belirli formların, mesela sosyal yardıma başvuru formu, bunun doldurulması gerekiyor gibi. Ya da yaşadıkları ırkçılık ya da ayrımcılık söz konusu oluyor çoğu kez. Çocuklarının eğitimi ve gelişimi konusunda ya da çocuğuna kreş yeri bulamadığı için, kreş sorunu var Almanya'da, bulamadığı için destek gerekiyor. Ev içi şiddet vakalarında zaten hep en son noktaya kadar sabredildiği için her zaman acil yardım, acil kalacak yer, acil sığınma evi gibi yardım ve desteğe ihtiyaç oluyor. Bu kadınları biz danışmanlık merkezlerine ve birlikte çalıştığımız kurumlara yönlendiriyoruz. Kadınların bu gündelik yaşamda tüm bu dışlanmışlık, sıkışmışlık, kendini sadece dilden ötürü değil, genel anlamda ifade edememe halini, tüm bu sorunları kişiselleştirmeden ortak taleplerimiz etrafında yerli ve yabancı kadınlar olarak bir araya gelerek, örgütlenerek, birlikte ve ortak mücadeleyi güçlendirerek değiştirebileceğimize inanıyoruz ve değiştirebileceğimiz fikrini yaygınlaştırmaya, dayanışmanın ve ortak mücadelenin koşullarını yaratmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda çalışmalar yürütüyoruz. Hani neleri değiştirmemiz gerekiyor ya da nelerin değiştirmesi gerekiyor diyecek olursak, hani sadece bugün olmamakla birlikte bugüne dair insan haklarını temel alan dayanışmacı göç ve mülteci politikaları talep ediyoruz Almanya'da da. Mülteci rotalarında şiddete karşı koruma istiyoruz. Gerçek sosyal katılım ile insani kabul standartları talep ediyoruz. Aile birleşiminin yeniden başlatılmasını istiyoruz. Çünkü insan hakları müzakere edilemez diyoruz. Ancak genel taleplerimizi de eklemekte fayda var. Çünkü bir bütün olarak taleplerimizin tamamı birbirine bağlı. Hani kazandığımız ilk eurodan itibaren sigorta, eşit ücret, daha iyi çalışma ve yaşam koşulları, çalışırken de emeklilikte de yoksulluk istemiyoruz. Kendimizle, bedenimizle ilgili kararları kendimiz alabilmek, kadın haklarının, insan haklarının ırkçı uygulamalara maruz kalmadan eşitçe yaşama katılabilmek, özgürlük, dayanışma, hoşgörü ve barış istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz programa vakit ayırdığın için. Var mıdır son olarak eklemek istediğin bir mesajın?
Aslında şu son bölümde taleplerimizle Sanırım biraz daha anlatmaya çalıştım. Sanırım dünya genelinde bu hepimiz için geçerli. Almanya'da durum diğer ülkelerden çok daha farklı değil ve ileriye yönelik de iyileştirmeler olacağını öngöremiyoruz ne yazık ki. O anlamda mücadelelerimizi birleştirmek, yan yana gelmek ve ortak mücadele alanlarını, ortak yaşam alanlarını geliştirmek, dayanışma içinde yaşamak diyeyim.
Evet, çok teşekkür ederiz bu mesajla da o zaman kapatalım. Ortak yaşam, dayanışma içerisinde birlikte bir mücadelenin koşullarını yaratma dileğiyle kapatalım bu programı. Göçmen Kadınlar Birliği'ne de Sevinç Sönmez'e de çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça